Arkadaşlar bu iki silaha öncelik verelim. Balistik raporu hemen istiyoruz.
Show TV'nin yeni bombası Sipahi ekranları parselledi.
Şimdi ekipler gelecek, korkma.
Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim. Arayacağım seni.
Gerçekten mi?
Evet.
Anlaştık.
Sipahi dizisi setinden bomba gibi tüyolar.
Neden koşa koşa gittiği belli oldu.
Bu kızı balodan kaçırmış olmasınlar.
Bu gece balodaki saldırı yapan adamlar bunlar.
Başrollerinde KaanYıldırım, Özge Gürel ve Kerem Alışık'ın yer aldığı Show TV'nin sevilen dizisi Sipahi'nin setine gittik ve sizler için sürpriz tüyolar aldık.
Abdü'nün karısı kaçmayı planlıyor. Bu gece yanıma gelecek.
İlk olarak Özge Gürel'le birlikteyiz. Setten ve diziden son derece memnun.
Çok güzel geçiyor şu an. 6. bölümümüzü çekiyoruz. Gayet güzel, sürpriz bir bölüm bu bölüm. Beni de çok heyecanlandıran bir bölüm. Eminim seyirci için de çok heyecanlı olacak.
Özge Gürel diziye gelen tepkilerden dolayı mutlu. İyi bir iş çıktığı, seyircinin ilgisinden de zaten fazlasıyla belli.
Seyircinin geri dönüşleri güzel. Karakter benim için tabii farklı bir rol. Ama ben de bayağı adapte olduğumu hissediyorum. Bence seyirci de alıştı artık.
Ekranda kendinizi sevdiniz mi böyle aksiyon içinde silahlar falan?
Çok sevdim biliyor musun? <laughs> Bayağı bayağı seviyorum. Yani işi izlemeyi de seviyorum zaten.
Son olarak yeni yıl gecesini nasıl geçirdi hemen soralım.
Çok gerçekten huzurlu bir yılbaşı geçirdim ben bu sene. Çok istediğim gibi aile evindeydim. Ailemle, akrabalarımla, çok sevdiğim arkadaşlarımla. Gerçekten böyle umarım ki bütün yıl o gece gibi geçer. <laughs>
Arkadaşlar bu iki silaha öncelik verelim. Balistik raporu hemen istiyoruz.
Saldırı olmuş.
Yıldırım abi oradaydı.
Dayan bakayım, dayan, dayan. Şimdi ekipler gelecek, korkma.
Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim.
KaanYıldırım ve Başak Gümülcinelioğlu ile birlikteyiz şimdi de. İlk söz güzel oyuncuda. Özellikle aksiyon sahneleri biraz yoruyor onu sanırız.
Biz tabii ki özellikle Kaan'la ikimiz böyle aksiyonun tam ortasında çektiğimiz için çok koşturduğumuz, <laughs> böyle kol kola koştuğumuz sahneler çekiyoruz. O yüzden aktif bir set hayatımız var. Ama mutluyuz, mutluyum ben.
Kaan Yıldırım'da söz sırası. O da son derece memnun.
İyi, çok güzel geçiyor vallahi. Biraz yoğun geçiyor ama çok keyif alıyoruz. Güzel geçiyor. Sonra mutluyuz vallahi.
Yeniden aksiyon sahnelerine geliyor konu. Bakın Başak Gümülcinelioğlu neler söylüyor.
Yani geçen tıra tırmandık mesela ben. <laughs> Hayatta en korktuğum şeylerden bir tır benim. Yani tır fobisi niye olur bir insan bilmiyorum ama en son Kaan'a şey diyordum. Tıra tırmanacağız, tıra tırman tırman falan bayağı böyle tırman tırman. Böyle şeyler yaşıyoruz. Her gün başka bir <laughs> özellikle bir şeyler çekiyoruz yeni yeni.
Gerçekten mi?
Evet.
Anlaştık.
Silahlı saldırı olmuş. Terör şüphesi var.
Canan komiserin neden koşa koşa gittiği belli oldu.
KaanYıldırım sonraki bölümler için küçük tüyolar veriyor bize. Bakın heyecan nasıl had safhalara çıkacakmış.
Valla genel hikayeyi tabii bildiğimiz için böyle bir 6. bölümden sonra bir tık böyle işler biraz daha böyle birbirine kompakt hale gelip hızlanacak. Daha böyle heyecanlı ve sert bölümler olacak.
Evet.
Biz böyle o yüzden şimdi 6'yı çekmeye başladık. Biraz böyle beklediğimiz bölümlerde bir hikayeler birleşiyor.
İşte dizinin başarılı genç oyuncuları. Sipahi'deki bilgisayar kurtları. Zeynep Oymak'ı Elif, Emre Bulut'u ise Cem karakteri olarak izliyoruz.
Güzel geçiyor, yoğun. Eğleniyoruz.
Evet.
Birbirimize destek oluyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet.
Sizin adınıza?
Evet, gayet iyi, keyifli. Oynadığımız hikayeden de, karakterlerden de mutluyuz. Çok eğlenceli bir karakter. Oynadığım, onun da oynadığı karakter. Cem Kaleli, Elif Yıldız.
Karakterleriyle ilgili küçük tüyolar alalım diyoruz ilerideki bölümlerle ilgili. Ancak ikili ser verip sır vermiyor.
Yani kendi adıma farklı şeyler yaşıyor karakter. O yüzden heyecanlıyım, merak ediyorum her bölüm ne geliyor, bu bölüm beni ne maceralar bekliyor gibi. O yüzden mutluyum.
Bu kızı balodan kaçırmış olmasınlar?
Bu gece balodaki saldırı yapan adamlar bunlar.
Efraim de orada. Haptor'un adamı.
Şimdi güzel bir plan yapmak lazım.
O zaman ben İvan'ı arıyorum ve onunla çalışmak istediğimi söylüyorum.
Haptor'un karısı kaçmayı planlıyor. Bu gece yanıma gelecek.
Dur! Ona çok güvenme. İkili oynuyor diyorsun.
Anneciğim benim pantolonum...